Günaydın arkadaşlar. Ya gerçekten benim var ya bu kanala gözükmediğim saçma sapan bir tipim kalmadı yani artık. Yapacak bir şey yok, tamam mı? Beni de böyle kabul edeceksiniz. Şimdi saçımı kurutacağım da. Önce yumurtamı koyuyorum. Saat yine iki. Ben yine saat ikiye bıraktım bu işi. Ben gerçekten bu hayata bu kadar geç başlama işini hem seviyorum hem sevmiyorum bu arada. Şimdi yalan olmasın. Yumurtam yok zaten. Gideyim ablamdan yumurta alayım. Bilmeyenler için ablam bir üst katta yaşıyor. O yüzden böyle şeyler de çok rahat oluyor. Neyse yani yumurtamı koyacağım. O haşlanırken de saçımı kremleyeceğim, tarayacağım. Birazcık da kurutacağım. Şimdi yüz nemlendiricilerimi de sürdüm, öyle geldim. Ne yapıyorum? Hiçbir şey yapmıyorum. Bu Elser'in yine durulanmayan kreminden sıkıyorum. Elimi de çok korkak alıştırmamaya çalışıyorum. Zaten saçlarım yeni yeni iyileşiyor diye. Bir de arkadaşlar bu ne tam olarak ya? Bence stresten çıkıyor. Şu an iş yapmaya çalışıyorum. O işte bir sıkıntıda şu an. Bir duraklama dönemindeyiz. Aslında, aslında Eylül'e yetişmek istiyorum falan. O yüzden bu vlog zaten iki günlük bir vlog olacak. Bugün ben şimdi kahvaltıdan sonra koçluk yapacağım. Sonrasında e, saatleri uydurabilirsek arkadaşımla buluşacağım. Ceviz Bar'a gideceğim. Onun dışında da e, yarın beraber devlet dairesine gideceğiz. Urban'ın sıvı saç kremlerinden sıkıyorum. Bu çok işe yarıyor bu arada. Kuruyken de sıkıyorum ve taramasına çok yardımcı oluyor. Üstüne de nemi hapsetsin diye biraz iki pompa kadar elimde yağı böyle ısıtıp yağ sürüyorum. Zaten saçım yine kirlendi yani. Bu işten de hiçbir şey anlamıyorum. Şöyle bir tarıyorum. Taranmasında bir sıkıntı yok zaten. Kurutma makinesinin sesine maruz bırakmayayım elbette ki. Kahvaltı hazırlarken görüşürüz. Olduğu kadar olmadığı kadar şeklinde bir kurutuş. Yani elbette ki kuru değil ama ıslak da değil sonuç olarak. Kahvaltımı yine detaylı gösterebilecek misin derseniz benim size sunabileceğim hiçbir şey kalmadı hayatımda. Çünkü kahvaltım bile her gün aynı. Sizi çok şaşırtacak kahvaltım ve ben buluşuyoruz. <laughs> Şimdi kahvaltımı ettim. Saat üçe on var. üçte koçluğum var. O yüzden hıp hızlı bir en azından kapatıcı allık falan sürelim. Bu arada şey yaptım ya. O yüzden bu kadar geçe kaldı kapatıcı sürme işleri. Videom vardı. Bu bundan bir önceki videodur ya da bir öncekidir, emin değilim ama söylersem linç edilirim dediğiniz fikirleri e, Instagram'dan sizden istemiştim. Böyle videolara katılmak isterseniz bu arada beni Instagram'dan takip etmeyi unutmayın. Oradan istiyor oluyorum yani genelde. Küçük resmini ayarladım. Yayınlamaya açtım falan. O yüzden onunla uğraştığım için birazcık bu işler geçe kaldı. Neyse zaten hemen ufacık bir kapatıcı süreceğim. Ama bu ne arkadaşlar, gerçekten inanılmaz kötü ya. Birazcık o tarafa aldım sizi ama ışık yine de kötü. Anlam veremediğim bir şekilde. Ama bugün hava da kapalı ve bayağı rüzgarlı.
Şaşırtıcı. Bayağıdır kavuruyordu çünkü. Arkadaşıma da bir yazacağım. Bakalım buluşacaksak bugün mü yarın mı tam da haberleşmemiştik. Flormar'ın allığını süreceğim. Şu an elime o geldi diye sürüyorum. Böyle bir planım yoktu ama çok seviyorum bunu. TikTok'ta göstermiştim. Burada gösterdim mi bilmiyorum ama böyle pembe çok tatlı bir rengi var. Hatta sanki azıcık daha da arttırabilirim ya. Allık köylü, allık köylü. Gözüme bir makyaj yapmayacağım. Şu an bunu burada bitiriyorum. Çünkü dışarı çıkacaksam eğer gözüme daha özenli bir makyaj yaparım. Çıkmayacaksam hiç rimel sürmek istemiyorum bugün. O yüzden bence hani bir tık böyle kapatıcı sürdüm, allık sürdüm ve biraz daha kendime geldim. Koçluk için yeterli zaten, olay samimiyetimizde. Bir de bir lip balm sürdüm arkadaşlar. Ay tam var ya beach makyajı gibi oldu. Keşke beach'e gitseydim. Çeşmeye gidiyorum. <laughs> Ay buna da şükür zaten, ondan şikayet ettiğimden değil ama sonuç olarak insan nerede olursa olsun beach'e gitmeyi de ister yani. Neden istemesin? Neyse şimdi ben o zaman kaçar. Şimdi koçluğum bitti. Bu bizim ilk görüşmemiz olduğu için, yeni öğrencim olduğu için bir şey çekmedim. Çünkü daha böyle hani bütün hayatından konuşuyor oluyoruz. Bana kendini anlatıyor oluyor. Kimsenin hayatını da burada yayınlamaya hakkım yok. Kargom geldi ama koçluktayken. Bershka'dan bir ayakkabı aldım arkadaşlar, size onu göstereceğim de sizi nereye koyayım? Ben bu arada bu ayakkabıyı ikinciye alıyorum, aynı ayakkabıyı ve size ne kadar şanslı bir insan olduğumdan bahsedeceğim hemen. Şimdi arkadaşlar ben bu ayakkabıyı daha önce Bershka'dan almıştım. Bayağı da giydim. Tatile matile de götürdüm ben bu ayakkabıyı. Sonrasında buraya geldim. TikTok'ta vlogum var, belki görmüşsünüzdür. Silivri'de plaja gittik biz. Daha sonrasında o plajda işte ayakkabıyla gittim ayağımda. Çünkü hani akşam yemeğine gideriz dönüşte falan diye. Ben de açık ayakkabı da sevmem, terlik de sevmem, tamam mı? O yüzden hani ayakkabıyla gittim. Sonra onlar da bir poşetteydi. Benim e, arkadaşımın da benim de ayakkabım kayboldu. Ve biz nerede unuttuğumuzu bile hatırlamıyoruz. Yani bizce unutmadık bile. Ama ne arabada var, ne evde var. Yani yanlışlıkla çöpe mi attık? Ya hiçbir fikrim yok ama ayakkabım yok oldu bir anda. Ben de o ayakkabıyı arkadaşlar bin beş yüz liraya falan mı ne almıştım. Ne zamandı? Bir hafta önce ya da bir buçuk hafta önce falan bu Inditex deli gibi indirime girdi. Orada işte şey yaptık. Benim ayakkabıya bir baktık beş yüz doksan liraya düşmüş. Ve işte turuncusu var ve otuz altı numarası da var. Aa oley falan dedim. Kartımı aldım. Sonra koçluk saati geldi. Onu alamadım, o öyle kaldı. Ondan sonra da ayakkabı bitti. Bütün numaraları bitti. Sonra işte ben yine üzüldüm. Başka bir ayakkabı alacaktım artık, hani yapacak bir şeyim yok falan diye. Sonrasında ne oldu biliyor musunuz? Bershka'ya bu ayakkabının otuz altı numarası geldi sadece. Bakın başka hiçbir numarası yok. Sadece otuz altı numarası geldi ve yine beş yüz doksan liraya geldi bir de. Ben çok şanslı bir insanım. Ama ben genel olarak bu arada hayatta da şanslı bir insanımdır. O konuda da kendi hayatımın hakkını yiyemeyeceğim yani. Çok beğenmiştim yani. Çok da severek giyiyordum. Şimdi arkadaşımla haberleşiyoruz. Buluşuyoruz herhalde biz bugün. O yüzden gidip hazırlanmam gerekecek. Saat şu an dört oldu. Diğer koçluğumdan da haber alamadığım için akşama falan erteleyeceğim artık herhalde diye düşünüyorum. Şimdi hiç şaşırmayacağınız bir makyaj yapacağız. Ne yapacağız?
Göz kalemi. <laughs> Ama eyeliner gibi uzatmayacağım. Sadece yine gölge vereceğim dibine. Arkadaşlar. Çok korkuyorum. <laughs> Çok korkunç. Niye böyle bu hava ya? Evet bakın bu şekilde. Yine böyle ufak bir gölgeyle bitiriyorum. Sonra böyle göz altım şey göz pınarımı aydınlatınca daha güzel duruyor. Hatta bir gözümü tamamen bitireyim. Sonra sizi de azat edeyim. Ben diğer gözümü hallederim. Allığımı falan tazelerim. Artık teleskopik sürmek istiyorum. Annemle birlikte teleskopik köyden gelmiş oldu. Bu şekilde tek gözüm hazır. Çok komik gözüküyorum böyle. Diğer gözümü de hazırlayayım. Ve en son beraber bir kombin bakarız. Çünkü benim aklımda böyle beyaz şortla falan bir kombin vardı ama sanki şort giymesem iyi olur. Neyse ben bir dereceye falan da bakayım da size bir haber ederim. Hazırlandım. Hatta ayakkabıyı gösterdiğim bir Reels TikTok videosu çektim. Bakın. Ama galiba hava çok soğuyacakmış. O yüzden ben böyle giyinmek istemediğime karar verdim. Bir pantolon giyeceğim. Ama bakın güzel olmuştum. Gösterebilecek miyim? Çok güzel gitmem gerekiyor. <laughs> Çok kilo aldım bu arada ya, fark ediyor musunuz? Kimseyi şey tetiklemek için söylemiyorum bu arada da. Ben yani kırk yedi kilo falandım ve şu an elli üç buçuk kilo falanım yani. <laughs> Az buz bir kilo değil, o yüzden bana bir bayağı fark ediyor. Zaten eski geçen sene giydiğim şortlarımı falan giyemiyorum da. Neyse ya bir pantolon giyeceğim. Keten pantolon falan giyerim. Kot giyemem de bu hava o kadar da değil yani de. Öyle bir şey giyip çıkacağım herhalde gibi gözüküyor. Şimdi ben üstümü falan değiştirdim. Hazırım. Altımda bir... Ya göremeyeceksiniz ama. <laughs> Şort etek var siyah. Salata hazırlayacağım kendime. Hiç de aç değilim. Ama şu an saat altıya geliyor. Büyük ihtimalle ben altı gibi çıkacağım. Arkadaşımla oturduktan sonra büyük ihtimalle de bir tur daha dışarı çıkacağım yani. Eve dönmeden. <laughs> Bu ne biçim bir maruldur anne bu arada. Yani kaç kiloluk bir marul. En son benim marul isyanımdan sonra kadın bana böyle bir marul almış. Marul doğrayacağım, salatalık doğrayacağım. Salata bu kadardı. Ben maydanoz falan sevmiyorum arkadaşlar. Yani ne yapabilirim? Çok zorladım kendimi sevmek için. Yeşil soğan falan seviyorum. Ama o da yok herhalde evde. Onu da arayamayacağım. Bana ton balığı vardı hazırda evde. Büyük ihtimalle ton balığı koyarım içine. Arkadaşlar yiyip çıkıyorum. Biraz da lo peyniri bu arada serpiştirdim. Kendimden bir şeyler, aman salata zaten. Yiyip çıkacağım şimdi. Arkadaşlar ben geldim. Biz bayağıdır sohbet ediyoruz. Bölmedim, açmadım kamerayı ama size de bir selam verelim dedim.
Öyle yani bir sohbet ediyoruz şimdi. Birazcık ara kapatmaca, dedikodu.
Bayağı.
O şekilde.
Be. Ay <laughs> hayır ya.
Ne söylemek istiyorsun?
Ne söylemek istiyorsun?
Arkadaşlar biz eve dönüyoruz.
Konsere gideceğiz. Onun için konuş.
Evet, böyle bir şey düşündük. Zaten gidersem yine buraya da TikTok'a falan vloglarım muhakkak.
Evet.
Öyle yani şimdi bizi bir metrobüs yolculuğu bekliyor. İkimizin de bir saat yolu var.
Maalesef.
Neyse ama tam orta noktaymış o zaman. İkimiz de tam zamanında geldik bir de.
Harbiden burası tam. Tam bu arada.
Öyle o zaman bay bay.
Bay bay.
Arkadaşlar ben geldim, Beylikdüzü'ndeyim. Şimdi sahile geldim oturmaya birazcık. Saat kaç? onu sekiz geçiyor. Öyle birazcık da burada oturacağım. Ondan sonra da artık eve geçerim. Bu arada yani evde salata yedim çıktım. Acıkmadım mı derseniz acıktım. Ama onu yemeseydim deli gibi acıkırmışım. Şu an hani ölmüyorum açlıktan ama acıktım. Bir de bu sivilcemden çok sıkıldım. Ama highlighter'ım çok güzeldi. Neyse söyleyeceklerim bu kadardı. Öyle sahile geldim. Size gösterebilirsem bir denizi de göstereyim. Bir deniz havası alın benden. Denizi gösteremiyorum. İmkansız arkadaşlar, gözükmüyor. Zaten ay ne kadar kalitesiz duruyor. Çok esiyor ya zaten. Of, günaydın arkadaşlar. İkinci günden merhaba. Ama size bir şey sormak istiyorum. Ben niye her gün yüzüm gözüm şiş uyanıyorum? Bunun ekstra bir sebebi var mı? Yani çünkü on saat uyumuyorum, anladınız mı? Bugün devlet dairesine gitme günü olduğu için e, hayattan nefret ediyorum. Kahvaltı etmek için yumurtamı koydum. İşte yüzüme nemlendiricimi sürdüm. Şimdi güneş kremi süreceğim. Öyle yani. Oradan oraya sürükleneceğimiz bir gün. En azından benim kahvaltım daha hazır olacak da giyineceğim edeceğim de o zamana kadar güzelce emilmiş olur. Of, çok mutsuz olduğumuz bir günü bakalım beraber geçireceğiz. Of arkadaşlar şimdi çok kötü gelişmeler oldu. Ben kahvaltımı ettim bu arada da. Ee, benim bir işte önce S G K'ya gitmem gerekiyordu. S G K'ya babamın emeklilikten benim aldığım maaşla ilgili falan cacık bir şeyler. Neyse işte ona annemin de gelmesi gerekiyormuş benimle. Ve aynı zamanda babamın emekli olduğu S G K'ya gitmemiz gerekiyormuş. Yani Fatih'e. Bir de benim vergi dairesine gitmem lazım şirketimle alakalı. Ama o artık bugünden geçti. Çünkü saat şu an on iki buçuk. Önce Fatih'e gider geliriz. Bu işler de beşte bittiği için. Allah'tan çift katlı otobüs var, Beylikdüzü'nden kalkıyor. Son durağı da Gümüşsuyu Peron Taksim. O yol üstünde Fatih'e gidiyor. En azından işte metrobüs, metro, tramvay, cartçurtla uğraşmadan onunla gideceğiz. Ama sevmiyorum yani bu işleri gerçekten. Ben gitmişken belki matbaacı gezerim o zaman. Ona bir bakarız beraber belki. Bugün turuncu ayakkabımı giyebileceğim bir makyaj yapmak istiyorum. Makyajla belki yok gerçi, öyle giyineceğim. Hadi makyajıma da turuncu bir allık sürelim. Zaten hızlı hazırlanmam lazım. Çok vaktimiz de yok. Bugün de size çok negatif bastığım bir gün oldu arkadaşlar. Özür diliyorum. Halledeceğiz ama. Kendime geleceğim muhakkak. Bu arada bu işte resmi işler hep bu Diyen Akademi'ye yeni getirmeye çalıştığım ve piyasaya çıkmaya çalıştığımız Şeylerle alakalı ve o orada da bir durgunluk var. Şu an orada da bir ilerleme yok. Biraz daha matbaa gezmem lazım. Bu zamana kadar gezdiklerimin birkaçı özellikle çok yüksek fiyat verdi. Yani hani o kadar yüksek fiyata bunu yaparsam ne kadar ücrete piyasaya çıkacağım? Yani hani o çok sıkıntı. E, alınmayacak bir şey de yapmaya lüzum yok. Matbaacılar sitesi e, Bayrampaşa'daydı diye hatırlıyorum. Yani biz Beylikdüzü'ndekine falan gittik zaten biliyorsunuz. Aa, bilmiyorsunuz. Doğru gitmiştim. E, kapalıydı vlog çektiğim gün. Gittim daha sonrasında çok yani bilmiyorum. Küçük işi olduğu için, küçük işletme işi olduğu için yani daha doğrusu çok ciddiye almıyorlar. Ama yani küçük işletme olarak başlıyor herkes, anladın mı? Bir noktada beni ciddiye almanız gerekmiyor mu? Burası anlamadım yani gerçekten dediğim gibi. Biz böyle iki çocuk gibi gördüler diye de belki. Ya bilmiyorum arkadaşlar, anlamadım ya. Üf. Gerçekten o konuyu nasıl halledeceğiz bilmiyorum. Ben makyajımı tamamlayayım o zaman. Sonra görüşürüz. Hadi çıktık bakalım. Böyle giyindim. Buradan da görür müsünüz? Ayağıma da giydim artık ayakkabılarımı. İnşallah yağmur yağmaz yani. Ben bir ceket aldım. Esiyor çünkü anladığım kadarıyla ama bakalım. Arkadaşlar geldik indik biz şimdi annemle beraber S G K'ya yürüyoruz ama hani yaklaşık on dakika bile olmamıştır belki yürüyorum. Buharlaştım. Hava çok sıcak. Yani İstanbul'un içine geldikçe esmeyi de bıraktı. Beylikdüzü yine bayağı bir esiyordu. Soğuk esmiyordu ama güzeldi hava yani. Ama şu an çok kötü. Çok kötü. Gerçekten çok kötü yani. Şimdi yürüyoruz S G K ve devlet kurumlarından nefret ediyorum. Böyle dediğim için inşallah halkı kin ve düşmanlığa sürüklemiş sayılmam ama nefret ediyorum. Salaklık oldu. <clears throat> Ee, biz oradan taksiye bindik. Yani üç kilometre öteye bir yere taşınmış. Yani güzel yeni bir bina ama. Ee, ama yani keşke taşınmasaymış. Neyse şimdi geldik artık giriyoruz. Bu dijitalleşme çağında neden biz buraya bunun için geldik ben hiç anlamadım arkadaşlar. beş dakika durduk. Ben sadece T C'mi verdim. Tamam dedi.
Ben hiçbir şey vermedim.
Tamam dedi, siz kapıda bekleyin. Kapıda oturduk ve sonra gelip tamam sizin işleminiz hazır dediler. Yani Türkiye bundan gelişmiyor, anladınız mı? Yani bu kadar dijitalleşme çağında ben niye Beylikdüzü'nden buraya geliyorum? Saçmalık ötesi. İmzamı bile almadılar mesela. Neyse sakin olalım. Annem eve dönüyor. Siz de benimle matbaaya geliyorsunuz. Artık şu işi de çözsem çok güzel olur bu arada. Çünkü yani bu olayın tasarım tarafı için deli gibi çalıştık ama şu an bir durgun yani, anladınız mı? Şu an hiçbir şey yapmıyoruz yani bu iş için. Çünkü uygun fiyat alamıyorum. Böyle bir sıkıntı var. Yani aldığım fiyatlara bastırsam bunu benim satma ihtimalim yok. O yüzden bir sıkıntıdayız yani. Sanayi turu daha bitti bugün. Baksanıza.
Sanayi gerçekten. Ve yani istediğim şeyi yapamıyorum. Durun size bir sıfır beşten çıkarayım. İstediğim şeyi tam olarak yaptıramıyorum. Mutsuzum bu konuda. Ee, tam olarak bir fiyat da alamadım. Yarın alacağım. Çok yorucu işlermiş ya. Böyle insanın aklına bir fikir gelince hemen neyse olur biter gibi geliyor. Değil mi? Ama yok işte böyle uğraşma tarafı. Ya tasarlama kısmı falan da yine zordu ama eğlenceliydi. Şimdi makyajımı çıkardım. Artık saat şu an üçe falan geliyor. Nemlendiricim... Ay saçım yapışmış. Nemlendiricimi sürerken, işte saçıma serumlarımı sürerken birazcık neden size sonrasında hiçbir şey çekmediğimi söyleyeyim. Ben var ya hüngür şakır ağla. Ben zaten direkt eve dönmedim. Tamam, oradan kahve içmeye gittim zaten. Sonra işte böyle bir bir kötüyüm ama. Sonra böyle sohbet ederken, dertleşirken falan en son işte arabayla eve dönüyorum. Ben bir ağlamaya başladım var ama geberdim ağlamaktan. Sonra eve geldim, hala ağlıyorum. Annem beni teselli etmeye çalışıyor. Herkes beni teselli etmeye çalışıyor ama çok moralim bozuk. Ya çünkü iş istediğim gibi olmuyor ve bu şekilde olduğunda da olacak mı bilmiyorum. Emin olamıyorum yani. Sinirlerim bozuldu, ona birazcık üzüldüm. Sonrasında e, o kadar kötüydüm ve o kadar kendime gelememiştim ki akşam yemeğinden sonra tekrar dışarı çıktım. Kafam dağılsın diye tekrar dışarı çıkarıldım. Ee, biraz yürüyüş falan yaptık sahilde. Biraz iyi geldi bu arada. Şu an daha iyi hissediyorum. Yani ben birazcık e, başarı takıntısı olan biri olduğum için, yani hayatımın her döneminde böyleydim. Başarı takıntısı olan biri olduğum için böyle en ufak bir ket vurulduğunda ya da işte ne bileyim en ufak bir engelimsi bir şey çıktığında karşıma çok demoralize oluyorum ve çok moralim bozuluyor. Çünkü elime attığım her şeyi yapmam lazım ya. Böyle bir hayatta yok da işte ama nasıl kabul edeceğimi bilmiyorum <laughs> bunu. O yüzden işte bilmiyorum yani çok moralim bozuldu. Gerçekten bütün akşam ağladım. Şu an dediğim gibi yine daha iyiyim ama bilmiyorum çok da mutlu değilim <laughs> yani. Ama inşallah yani her zaman öğrencilerime de mesela aynı şeyi söylüyorum. Biraz galiba kendime de tekrar etmem lazım birkaç kere daha. Şey tam olarak istediğimiz gibi olmuyorsa belli ki arkadan bir plan işliyordur. Ya benim hayatımda bu arada genel olarak böyle oldu zaten. Yani hayatımda ne zaman çok olumsuz bir şey yaşasam sonrasında hep güzel bir şeye hizmet etti ve hani belki o olumsuz şeyi yaşamasaydım, benim istediğim gibi olsaydı sonucu o kadar iyi olmayabilirdi tarzında yani. O kadar hani başka bir şeye hizmet ettiğini gördüm. Ama insan tabii ki ilk bir olumsuzluk yaşadığı anda da bunu böyle kabul edemiyor. Bu da bir süreç baktığınızda. Neyse birazcık toparladım. Halledeceğiz. Genciz çıtırız. Hallederiz. Neyse. Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, kanalıma abone olmayı unutmayın. Hepinizi çok seviyorum. Görüşmek üzere.